Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte acı severlerin acı isteğini sonuna kadar karşılayacak bir acı biber turşusu yapacağız. Jalapeno turşusu yapacağız. Kimine göre jalapeno, kimine göre jalapeno, önemli değil diyoruz ve tarifine geçiyoruz. iki kilo acı biberim var. Güzelce yıkadım, sap kısımlarını ayıkladım. Keserek de ayıklayabilirsiniz. Hafif sağ sol yaptığınızda da kolaylıkla kopacaktır. Göstermiş olduğum kalınlıkta biberlerinizi doğrayın. Bu aşamada kesinlikle elinize eldiven takmanızı öneriyorum. Yoksa bu acı gerçekten sizi mahvedebilir. Mutlaka eldiven kullanın. Sarımsaklarımı da hazırladım yanıma. Kavanozumuzun dibine iki diş sarımsağı doğrayarak atıyoruz. Ve biberlerimizi bastıra bastıra dolduruyoruz. Bastırmaktan korkmayın. Zaten doğranmış olduğu için rahatlıkla bastıra bastıra yerleştirebilirsiniz. Yarıya geldiğinizde sarımsak ilavesi yapabilirsiniz. Üst kısmına da koyabilirsiniz ama bana bu kadar sarımsak yeterli geldiği için daha fazla kullanmıyorum. Diğer malzemelerimize geçelim. Bir tatlı kaşığı toz şeker kullanıyoruz, asitik dengesini ayarlayabilmesi için. Bir çorba kaşığı iri tuz kullanıyoruz. Mutlaka iri tuz olmalı. Bir büyük çay bardağı sirke kullanıyorum. Sirkeniz mutlaka bildiğiniz, güvendiğiniz bir marka olsun, kaliteli bir marka olsun. Turşunuzun daha uzun süre aynı e, lezzette, aynı kıvamda kalabilmesi için. Büyük kavanozlar için bu ölçüm tam yeterli. Küçük kavanozlarınızda tamamen yarıya düşürmeyin ama bir miktar azaltabilirsiniz. Ben sirke tadını sevdiğim için yarım çay bardağı daha sirke ilave ediyorum arkadaşlar. Suyunu da kaynar kaynar bir vaziyette ilave ediyoruz. Kaynar olmasından kesinlikle korkmayın. Çıtır çıtır, diri ve berrak bir suyu olan turşunuz olacak. O suyu da çorbalarınızda sos olarak çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir lezzet. Tansiyon hastaları bile bu ölçülerde bu turşuyu gönül rahatlığıyla kullanabilir. Ölçülü bir şekilde kullandığı sürece. Turşuyu yemekten kesinlikle korkmayın arkadaşlar. Bağırsaklar için, metabolizma için gerçekten çok faydalı. Kış aylarınızda mutlaka turşularınızı hazırlayın. Diğer turşu tariflerime de kanalımda şöyle biraz geriye doğru gittiğinizde ulaşabilirsiniz. Salatalık turşusu tarifi, soslu turşular, acı biber turşuları yapmış olduğum kışlık hazırlıklarımdan sizlerle paylaştığım tariflere ulaşabilirsiniz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızla ve beğenilerinizle bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.